İthal kalemlerden PVC'ye kadar birçok üründe ek vergiler kalkıyor, yerli üretici için geri sayım başladı. Etkilenen sektör ve meslekler: plastik ve kimya sanayi, kırtasiye sektörü, metal ve çelik sanayi, dış ticaret, inşaat. Özet: Ticaret Bakanlığı, 2026 yılının ikinci yarısında süresi dolacak olan dampinge karşı önlemleri ilan etti. Bu tebliğ ile Çin, ABD, Almanya ve Vietnam menşeli belirli ürünlere uygulanan ek vergilerin bitiş tarihleri duyuruldu. Çin'den ithal edilen plastik bilyalı ve jel mürekkepli kalemler için uygulanan önlemler 15 Temmuz 2026'da sona erecek. ABD ve Almanya menşeli süspansiyon tipi polivinil klorür, PVC, ithalatındaki kısıtlamalar 14 Temmuz 2026'da bitecek. Vietnam'dan gelen paslanmaz çelik boru ve profiller üzerindeki önlemler ise 10 Temmuz 2026'da kalkacak. Yerli üreticiler, bu önlemlerin kalkmasının kendilerine zarar vereceğini düşünüyorlarsa, Nihai Gözden Geçirme Soruşturması, NGGS, açılmasını talep edebilirler. Başvuruların, önlemlerin bitiş tarihinden en geç 3 ay önce bakanlığa yapılması zorunludur. Başvurular yeterli delillerle desteklenmeli ve bakanlığın KEP adresi üzerinden iletilmelidir. Eğer bir soruşturma açılırsa, mevcut önlemler soruşturma sonuçlanana kadar yürürlükte kalmaya devam eder. Soruşturma açılmazsa, belirtilen tarihlerde bu ürünlerin ithalatındaki dampinge karşı vergiler tamamen kalkacaktır. Fırsatlar: İthalatçılar için 2026 ortasından itibaren daha düşük maliyetli ham madde tedariki imkanı. Yerli üreticilerin haklı gerekçelerle başvurması halinde koruma süresinin 5 yıl daha uzatılabilmesi. Piyasadaki arz dengesinin ve fiyat rekabetinin yeniden şekillenmesi. Uygulamadaki riskler: Başvuru süresinin kaçırılması durumunda dampinge karşı önlemlerin otomatik olarak sona ermesi. Yerli üreticilerin ucuz ithal ürünler karşısında pazar payı ve rekabet gücü kaybı yaşaması. Soruşturma açılması için sunulan delillerin bakanlıkça yetersiz bulunması riski. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler. Yerli üreticilerin önlemin devamı için bitiş tarihinden en geç 3 ay önce başvuru yapması. Başvuruların bakanlığın KEP adresine, ticaretbakanligi@hs01.kep.tr, yazılı olarak iletilmesi. Dumpingin ve zararın devam edeceğine dair yeterli ve somut delillerin sunulması. Başvuru formlarının bakanlık internet sitesindeki güncel formatlara uygun doldurulması.